Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun kıymetli dostlar. Bugün sizlerle Hz. İsa Aleyhisselam zamanında yaşanmış bir olaydan bahsetmek istiyorum. Ve bu olayı okuyunca utandım. Çünkü hiç böyle düşünmemiştim. Olay şöyle akıyor. İsa Aleyhisselam bir ağacın altında ibadet eden birini gördü. Dikkatlice baktığında adamın ayakları felçli olduğunu anladı. İki gözü de görmüyordu. Vücudunda ise baras hastalığı, halk arasında ala, beyaz leke, vitiligo olarak da söylenen hastalığın olduğu anlaşılıyordu. Ama adam bütün bunlara rağmen mutluluktan uçacakmış gibi şöyle dua ediyordu. Ey nice zenginlere vermediği nimeti bana ikram eden Rabbim! Sana ağaçların yaprakları sayısınca şükürler olsun. İsa Aleyhisselam adama yaklaştı ve ayağın yürümüyor, gözün görmüyor, bedenin de sıhhatli görünmüyor. Peki hangi nimettir nice zenginlere verilmediği halde sana verilen? Kapalı gözleriyle sesin geldiği yana yönelen adam dedi ki, kapalı gözleriyle sesin geldiği yana yönelen adam dedi ki, Allahu Teala bana öyle bir kalp vermiş ki o kalple onu tanıyorum. Öyle de bir dil vermiş ki o dille de ona şükrediyorum. Halbuki dünyanın serveti elinde olan nice zenginler var ki kalbinde onu tanıma sevinci, Allah'ı tanıma sevinci, dilinde de ona şükretme mutluluğu yoktur. Ama Rabbim bana bu sevgiyi ihsan eylemiş der. Hamdolsun der. İsa Aleyhisselam bunun üzerine ver şu elini öyleyse diyerek adamın elinden tutar ve gözlerinden öper. Peygamberin dudaklarının değdiği gözler Allah'ın izniyle bir mucize olarak anında açılır. Karşısındakinin İsa Aleyhisselam olduğunu anlayınca heyecanlanan adam Sen şu ölüleri dirilten, hastalara şifalar bahşeden, mucizelerin sahibi Peygamber İsa aleyhisselamsın der. Sonra da adam ayaklarının iyileştiğini fark edip ayağa kalkar ve söylediği ilk sözü şu olur. Ya Nebiyallah, ey Allah'ın Nebisi, ey Allah'ın peygamberi, sendeki bu mucizeler de Allah'tan değil mi? Öyleyse izin ver de geç kalmayayım. Rabbime şükredeyim diyerek hemen yere iner, başını secdeye koyar ve çok anlamlı ifadeler kullanarak şöyle der. Rabbim, seni tanıyan bir kalp ile şükreden bir dil nimetinin şükrünü yapmaktan aciz iken, şimdi gören bir çift gözle yürüyen iki de ayak lütfettin. Artık bilmiyorum nasıl şükretmem gerekiyor bu eşsiz nimetler karşısında. Adam bunları söyledikten kısa bir zaman sonra ruhunu Allah'a teslim eder. Orada bulunup da bu hadiseye şahit olanlar, bu hadiseyi görenler İsa Aleyhisselam'ı derler. Ya Nebiyallah, ey Allah'ın Nebisi, onu secdeye indiren nimetlere biz ta baştan beri sahibiz. Ama hiçbirimiz onun duyduğu gibi bir mutluluk duymadık. İsa Aleyhisselam da onlara şöyle buyurur. Öyleyse tefekkür edin. Siz de düşünün. Düşünen sahip olduğu nimetin farkına varır. Düşünmeyen ise kendisini mahrumiyette sanır. İnsanoğlu nimet içerisindeyken nimetin kıymetini idrak edemez. Balık sudayken suyun kıymetini bilmediği gibi ne zaman ki sudan çıkar, işte o zaman çırpınmaya başlar ama iş işten geçmiştir. Artık yolun sonu görülmüştür. O halde kıymetli dostlar, biz de Rabbimize şöyle niyazda bulunalım. Ya Rab, zatının, sıfatlarının, isimlerinin, fiillerinin sınırsızca verdiği nimetlere şükürler olsun. Sınırsızca, sayısızca, sayısızca verdiği nimetlere şükürler olsun. Milyonlarca kez hamd olsun alemlerin Rabbine. Onun ilmi ve malumatı adedince hamd olsun Rabbim.
Rabbim, seni gereği gibi tanıyamadık, gereği gibi zikredemedik, gereği gibi şükredemedik, gereği gibi fikredemedik. Seni gereği gibi anlayamadık, anlatamadık, tanıyamadık, tanıtamadık. Ya Rab, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri affeyle. Ya Rab, sen affedicisin, affetmeyi seversin, bizleri, ailemizi, dostlarımızı, çocuklarımızı affeyle Allah'ım, affeyle Allah'ım. Evet, başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.